Silah bırakanlar sağlık hizmetlerinden yararlanmalıymış. Ortada silah bırakan yok. Aksine Suriye'nin kuzeyinde kol ordu düzeyinde örgütlenenler var. İstihdama katkı sağlanmalıymış. Ortada eli cinayetten başka iş tutan yok. Bunların sosyal güvenlik hakları teminat altına alınmalıymış. Ne yapacaksınız yani bunları? Teröristlerden, teröristlikten emekli mi edeceksiniz? Bu etnik bölücü terör örgütü ve arkasındaki emperyal güçler hiçbir taleplerinden vazgeçmediler. Ve sizler şaşkın yanlış yolun şaşkın yolcuları, sizlere sesleniyorum. Bugün attığınız ölümcül adımlarla bu örgüte ve ağababalarına hizmet ediyorsunuz.
İYİ Parti lideri eşitlik adı altında ülkenin ikiye bölünmek istendiğini belirtti.
Eşitliği dilinden düşürmeyenlerin Kürtlere atadıkları vasilere bakın. İmralı canisi, Kandil canileri ve onları besleyen emperyal güçler. Kürtlerin başını açmak istedikleri belalara bakın. Siz etnik bir nüfus sayımı mı istiyorsunuz? Siz ikili hukuk sistemine hazırlık yapıyorsunuz. Siz vatanın içinde kendinize tahsis edilmiş feodal bir egemenlik sahası istiyorsunuz.